Evet, bugün Şarköy Denizi'ndeyiz. Oğlum Miraç Yusuf şu anda denize ağır ağır giriyor. Yeğenim Uzun Köprülü Efe denizde adeta şov yapıyor.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüzeceğiz ve yüzmeliyiz.
Evet arkadaşlar, Uzun Köprülü Efe'nin yanına geldik. Dip dalış e, dedi size seyrettireceğim. Bir dip dalış görelim. Evet Efe, sendeyiz. Aman Allah'ım. Bu ne yüzmek böyle? Çok harika. Çok harika.
İyi mi?
Harika.
Şimdi yüzüyorum arkadaşlar.
Evet, dalışını yap bakalım. İşte bu adam muhteşem. Atla suya oğlum. Evet arkadaşlar. Bugün Tekirdağ Şarköy'deyiz. Hafif bugün rüzgarlı. Gelsene buraya. Miraç Yusuf. Gel sen de baba gel. Evet, Miraç Yusuf'u çağırıyoruz. Efe, Efe, Efe de şu an gördüğünüz üzere yüzmeye devam ediyor adeta. Su canavarı mübarek, su canavarı. Mübarek su canavarı. Evet. Biz de bir hafiften bir suya girelim. Yeterli bu kadar. Evet.
Gelirim.